Herkese merhaba. Ben şimdi nüfus müdürlüğüne gidiyorum. Annem evde, çocukların yanında. Kahvaltımızı yaptık beraber. Annemi zaten kahvaltıya çağırmıştım. Şu an saat 10'u geçti. Saat 10.50'de randevum var. Pasaport çıkartıracağım. Şöyle anlatayım. Benim eşim Bulgaristan vatandaşı. Çocuklarıma da babaları üzerinden Bulgaristan'dan pasaport, yani Bulgaristan vatandaşlığı için başvuru yapmıştık. Birkaç ay oldu başvuru yapalı. Aralıkta kısmet olursa onların pasaportları, oradaki vatandaşlıkları tamamlanıyor. Ben de kimliğimi yenilemiştim, eski kimlikti. Bulgaristan'da eşimle benim orada da resmi nikahımız yapıldı. Ve çocuklarım da oranın vatandaşı olduğu için ben Türk pasaportuyla kolay vize alabileceğim. Çünkü hem eşim var hem çocuklarım oranın vatandaşı diye. O yüzden pasaportumu çıkarttırmaya gidiyorum şimdi. Yani pasaport hazırda bulunsun. Bir de vize alacağız. Ne zaman istersek Bulgaristan'a gidebilelim diye. Şimdi onu çıkarttırmaya gidiyorum. Otobüs bayağı bir dolanacak. Umarım yetişirim. Bugün bir de Bursa'ya Romatem'e de gideceğiz. O yüzden acele ediyorum. İşte böyle. Kısa ve net. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi otobüs durağına geldim. Otobüsü bekliyorum. Umarım geç kalmam. 10.50'de bir 20 dakika, 25 dakika sürse tam yetişeceğim. Yani şansıma tam önünde duruyor otobüs. Tam gideceğim binanın önünde duruyor otobüs. O yüzden geç kalmam diye ümit ediyorum. Yanıma biyografik resmi aldım. Kimlik çıkartırken zaten ondan istiyorlar. Bir de kimliğimi aldım. Pasaport ücretini eşim zaten internetten yatırdı. O yüzden herhangi bir ücret ödemeyeceğim orada. Otobüs geliyor. Geldim. Son 5 dakika kala geldim. Zaten girişte böyle bir cihaz var. TC'nizi yazıyorsunuz. Size sıra numarası veriyor. İnternetten daha önce randevu almıştı eşim. Bugüne bu saate. 10.50'ye yani. Randevu alınmayan insanlar sıra dahi alamıyorsunuz. Bu pandeminin aslında getirdiği bence güzel yönlerinden biri de bu. Çok güzel planlı programlı her şey. Gereksiz kalabalık olmuyor.
Şimdi gidelim. İşimizi halledelim. Eve geldim. Çok az kaldı. Şimdi şey düşünüyordum. Annemin motoru alıp bir 101 markete gideyim. Hani Romatem'e giderken içecek falan. O duraktaki fırında bayağı pahalı içecekler. O yüzden hani 101 gibi bir marketten almak daha mantıklı. Ama sonra Sezgin'in sabah çok erken kalktığı için öğlen uykusu uyuması lazım. O yüzden onun uykusu çok daha önemli. Ben şu an saat 11.30'u geçti yani. Çok şükür işim çabuk hallolmuş oldu. Sezgin'i uyutacağım. Eğer uyutmazsam çok huysuz, halsiz ve yorgun olur. Romatem'de de çok yoruluyor çünkü. Hemen gidip onu uyutmak istiyorum. O uyusun. Ondan sonra da işte kalkıp hazırlanırız. Sezgin'in yanında yattım uykuya dalana kadar. Ondan sonra o uykuya daldı. Son yarım saat, 2'ye yarım saat varken ben kalktım. Şimdi 10 dakikadır çantayı hazırladım. Şurada Sezgin'in giyeceklerini hazırladım. Ben üstümü değiştirmeyeceğim. Böylece gideceğim. Çantasını, yedek kıyafetlerini hazırladım. Şurada yanımıza atıştırmalık bir şeyler aldım. Sezgin'e muz vesaire bir şeyler. Suyumuz var. Sadece ineceğimiz durağa yakın A101 var. Birazcık geride ineceğiz. Oradan markete girelim. Bu aralar çok hep canım şey istiyor. <laughs> İçecek. Havalar da çok sıcak ya, böyle soğuk tatlı bir içecek istiyor. Ütüyü şöyle koyalım yerine. Bugün de şey diye konuşuldu. Annem buradayken ben gelince işte salça yapmaya başlayalım. Biberleri falan alalım dediler. Bugün pazar var bizim burada. Oraya gidecekler annemle eşim. Salçalık biber alacaklar. Domates alacaklar. Yarın da salça telaşımız başlıyor. Şu çiçeğe baksanıza, böyle yukarı doğru çıktı ya. Sanki böyle kendini itekliyor yukarı doğru. Daha aşağıdaydı. Şu da öyle oldu. Şu da öyle oldu. Maşallah sevdiler ama. Şu sanki birazcık keyifsiz gibi geliyor bana. Bunları da hala raf almadım salonuma. Raf alıp onları da güzel süsleyecektim de. Hiç yani o şeyim yok. Nasıl desem böyle o keyfim yok. Evle ilgilenmelik. Yani evin temizliğini bile doğru düzgün yapamıyorum ki. Kaldı ki süslemesi.
Şu paraları da küçük bir cüzdan vardı, onu koyayım. Bu cüzdanı da annem vermişti. Şimdi son 10 dakikamız. Sezgin'i uyandıracağım yavaş yavaş. Hatta beraber uyandıralım mı? Nasıl güzel uyuyor. Emre. Emre. Sezgin. Emre. Günaydın. İyi uyudun mu? Koltuk altları hep sıcaktan isilik oluyor. Çok hassas bir cildi var. Üstü de çıplak diye onu örteyim dedim. <laughs> İncecik örteyim dedim. Uy senin tenlerine kurban olurum ya ben. Ay. Ne tekliyorsun lan? Ne tekliyorsun lan? Oh. Günaydın. Günaydın. Oh günaydın aşkıma, günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın bebeğim. İyi ki uyudun anneciğim. İyi ki uyudun. Yoksa bugün çok yorulurdum paşa. Gidelim mi artık? Gidelim mi? Gezmeye gidelim mi beraber? <laughs> İyice ayılman için gezme lafı yeterli. Aşkım benim. Gezmeye gidelim mi? <laughs> Koltuk altlarındaki kızarıklıklar, Sezgin'i her gün duş aldırıyorum ben. Her gün yıkamama rağmen yine de kızarıyor. Babasına çekmiş bu konuda. Babasının cildi de çok hassastır. Hadi gidelim aşkım, seni giydireyim. Gidelim mi gezmeye? İyi uyudun mu aşkım? 2 saat kadar uyudu. İyi oldu, çok iyi oldu. Sen benim canımın içisin aşkım. Aşkım. Bakalım burada şarj kalmışsa. Allah aklına. Gel yanıma ömrüm. Gel anne ciciklerini giydirsin. Gel. Anne cicilerini giydirsin oğluma. Gel. Gel. Aba. Hadi koklayayım seni, gel. Oh, danam benim. Danam, koca danam. Koca danam. Canım. İyi uyudun mu? İyi uyudun mu? Güzel uyudun mu? Gidelim mi? Gidelim mi diyorsun? Oh.
Sarıl anne. Niye sarılıyorum? Bir dakika. <laughs> Bile hemen nereye gideceksin? Uyku sersemi yürüyemezsin bile. Uyku sersemi yürüyemezsin bile, öyle mi seni? Tamam. Gel anne, giydirsin seni. Oh. Sezgin. Gel aşkım. Hadi hazırız. En son Romatem'e gittiğimizde ayakkabıları sanki böyle... Ha, Romatem değildi, şeydi bu İnegöl'deki merkezdeydi. Gelirken böyle ayağını basıyor basamıyor gibi böyle istemiyordu basmak. Ayakkabıları sıkmaya başlamıştı. Anladım çünkü parmağı artık iyice dayanmıştı. Yeni ayakkabı almıştık. Şöyle Sezgin'e ışıklı. Dur. <laughs> Bunları giydireyim. Bunlar biraz büyük ayağına. Tamam bebeğim. Karıştı mı oraları? Ne buldun orada? Ne var burada? Para mı varmış? İyi. Anne bilmiyor. Sen nereden buldun hemen? Arabanı mı istiyorsun? Arabanı mı istiyorsun? Hadi otur, anne ayakkabını giydirsin sana. Gel. Otur, anne ayakkabını giydirsin. Hayır bebeğim, elleme orayı. Gel. Gel. Dön. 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 Hadi şuraya otur. Hoppa. Bakalım. Parmağı hemen şurada. Artık sıkmayacak aşkım ayakkabıların. Sıkmayacak bebeğim. Sıkmayacak aşkım artık ayaklarını, tamam mı? Canım. Canım. Nasıl? Bir yürü bakalım, rahat yürüyebilecek misin? Yürü bakalım. Kıyamam ya. Tamam, karıştırma, hadi gidiyoruz. Haydi gidiyoruz. Haydi bakalım. Diğerleri çünkü bayağı küçük geliyordu, sıkıyordu ayağını ya. Bunlar iyi. Ne oldu? Rahat mısın? Dediğim gibi birazcık büyük. Ama onu da hani kışı çıkarsın diye öyle aldım. Yoksa şimdi tam alsaydım eğer kışı olmayacaktı.
Alıştı alıştı, sevdi. Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz bebeğim. Çıktık, gidiyoruz. Aşkım. Bebeğim. Canım. Geldik. Markete girelim aşkım. <coughs> Dur anne. Öyle girmeye çalışsın anne. Gel. Yavaş önüne bak. Gel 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 gel. Heh, şimdi kapıyı bırakalım. Hadi gel bakalım. Dur, şu gözlükleri çıkartsın anne. Ne var orada? Hep gözün oyuncağı kaçıyor değil mi? Hadi gel gel. Alamayız bebeğim oyuncak. Alamayız. Şimdi yanımıza taşımayalım anne. Gel. İçecek alalım aşkım. Ne çok susuyor bebeğim. Ne çok susuyor. Ne alsam? Bir şey yokmuş. Çay yok herhalde. Dur şuradan limonata alalım. Dur. Ay limonata da pek sevmiyorum ama alsam mı ya? 3.95 enerji içeceği. 4 lira. Bilemedim. Çay yok mu ki ya? Bir bakalım. Bir dolanalım aşkım. Sadece o soğuk reyonunda değilmiş içecekler. Diğer yerde de varmış. Oradan bir soğuk çay aldım. 1 litrelik. Ondan sonra bir tane yumurta aldım. Meryem'i görüyoruz. Yavrum bir şey yapamıyorum eline. Bir tane sürpriz yumurta aldım. Ondan sonra bir tane içecek aldım. Sezgin sürpriz yumurtanın içinden çıkan oyuncağı seviyor ama içindeki o tatlı şeyi yemiyor. O yüzden onu almadım. Zaten sadece ambalajı dikkatini çekiyor böyle, hani ağzına alıp kemirmek için. Çocuğu şöyle yol taraftan alayım bu tarafa. Dur anneciğim. Gel gel. Heh. İşte öyle gidiyoruz bakalım durağımıza. Kaldırıma çıkalım gel aşkım. Heh, kaldırım bomboşmuş. Bazen arabaları park ediyorlar ya kaldırıma. Hadi bakalım. Dur bana tutun bebeğim, bana tutun.
Öyle hakikaten hemen notumuzu aldık dedim
Ağzını alma. Hayır.
Bazen diyorlar nereden besleniyorsun? Anamızın sadece gözlemesiyle, işte tatlılarıyla yemekleriyle beslenmiyoruz. Maksat hizmetleriyle besleniyoruz.
<laughs> Geldik. Ayakkabılarımız parlıyor. Kaç ki burası? 1 mi 2 mi burası? 1 mi? Şurada da yazmıyor, göremiyoruz oradan da. Gel. Siz nereye gidiyorsunuz? 2'ye. Biz 2'ye gidiyoruz. Fizyoterapistimizi bekliyoruz. Önlüğünü değiştireyim Sezgin'in, ıslak. Dur bebeğim. Dur aşkım. Onu değiştirsin mi?
Merhabalar.
Merhaba. Çantanın altı ıslak gibi geldi. Gel yanıma Sezgin.
Vuruyor mu?
Aslında oraya direkt klima çarpmıyor mu? Şuraya alsanız çocuğu.
Ben de dedim baktık da biraz daha alta vursun istedim uzakta.
Ha.
Terliyor.
Klima hani hasta etmesin çocuğu diye dedim ya.
Terliyor mu?
Direkt oraya vuruyor ya, şuraya direkt vuruyor. O yüzden.
Nasıl yapıyor?
Şu yataklara vurmuyor. Bak bu ikisine vurmuyor.
Şöyle bakalım bakalım.
Bir eşimi arayayım bakayım ne yaptılar. Biber almaya gidecekler mi? Domates alınacak, biber alınacak. Yarın büyük gün. Salça yapıyoruz. <laughs> Çok yorucu oluyor ama değiyor. Bir de Selim çok seviyor salçayı.
Oraya vuruyor mu? Nasıl?
Ne oldu? Ne yaptın öyle? Ne yaptın öyle? Korkutma beni ha. Beni korkutma.
Dur, boynuma atma.
Yok, yeşile. Bas yeşil. Çık.
Kır gözünü, kır gözünü Sezgin.
Bir seans fizik tedavi bitti. İkinci seansa girmeyeceğiz. Çünkü bugüne dil konuşma terapistiyle randevu almıştık. Şu anda onu bekliyorum. Saat 17.00 5'e almıştık. Daha 6 dakika var. Biz hemen fizikten iner, fizik biter bitmez buraya indik. Bekliyoruz. Şimdi bakalım ne söyleyecek. Bu hastanenin dil konuşma terapisti. İlk görüşme ücretsizmiş. Sonraki dil konuşma seansları da bayağı pahalı. Ama ilk görüşmede zaten ne yapmam çocuğa gerektiğini söylüyormuşlar. İlk defa bir dil konuşma terapistiyle görüşeceğim. Şimdiye kadar Sezgin'in yaşı küçük olduğu için ihtiyaç duyulmadı. Dil konuşma zaten önemli bir şey. Hem de merak ediyorum ne söyleyecek, yani çocuğun konuşmasını ilerletmesi. 4,5 yaşında.
Maşallah boyu bayağı büyümüş. Daha büyük zannettim.
Boyu uzun, evet.
<laughs>
Boyu uzun, yaşına göre çok uzun. Evet, aşkım, düşünüyor musun?
Bir tanısı var mı?
Serebral palsi.
CP tanısı var.
Aha, CP.
Hı hı, tamam. Hiçbir şeyler söyleyebiliyor mu?
Yani şöyle baba baba baba, mama mama
Onları söylüyor.
gibi.
Hı hı, evet.
Evet.
Güzel. Ha, peki yemesi yutması nasıl?
Katı şeyleri nasıl desem, mesela bir patates yemeğini ben ona ezmeden veremem.
Hı hı, evet. Çiğnemesi mi yok?
Evet, çiğnemesi yok.
Hı hı, tamam. Dil hareketi de muhtemelen biraz kısıtlı gibi geldi bana.
Evet. Hı.
Ağız akıntısı var.
Var. Yoğun olarak var.
Hı hı, evet. İlaç kullanıyor mu?
Epilepsi ilacı kullanıyor, Depakin.
Hı hı, tamam. Aa, peki şey, nöbet geçiriyor mu?
Nöbet bir kere geçirdi.
Ne olur ne olmaz.
Hatta iki kere geçirdi. Onda da işte şurup kullanmaya başladık. O zamandan beri geçirmedi.
Geçirmiyor, evet. Tamam. Şu an yakın zamanda ilacı kestirmeyi düşünmüyorlar herhalde.
Yok, hayır, en az 2 yıl kullanacaksınız dediler.
Tamam. Evet. Oyuncaklarıyla falan oynuyor mu? Sevdiği şeyler var mı?
Oyuncaklarıyla oynar ama çok kısa süreli, hemen bıkıyor, sıkılıyor.
Hı hı. Hı hı, evet. Nelerle oynuyor? Mesela arabalarıyla falan, araba falan oynuyor mu?
Araba falan çok çok nadir ve kısa süreli sürer ama mesela bir ambalaj paketleri, ses yapan şeyler çok çok ilgisini çeker.
Hı hı, evet. Hı hı, evet. Ha, onları seviyor. Hı hı. Evet.
Pet şişeler.
Böyle bay bay falan yapıyor Öpücük
Aşkım bay bay yap. Bay bay yap.
Aferin sana ya, harikasın sen. <laughs> Özel eğitime gidiyor mu?
Evet. Gidiyoruz aha.
Orada nasıl uyumu falan iyi mi?
Hiç durmaz.
Gerçekten eyvah eyvah.
Hiç dinlemez. Çok inat. Normalde hani bırakıp çıkmamız lazım ya çocukları.
<laughs> Evet.
Beni asla bırakmaz.
Ha evet, sizi de istiyor.
3 yıldır da gidiyoruz düzenli olarak ama alışmadı.
Evet. Evet. Evet.
Çok inadı var.
Alışamadı. Aha, evet. Peki burada da mı fiziğe beraber giriyorsunuz?
Tamam bebeğim. Burada da beraber giriyoruz.
Ha, evet, burada da beraber istiyor. Tamamdır. Aa, başka ne soracaktım? Burada duyu bütünleme falan alıyor musunuz? Bir tek fizik tedavi mi alıyorsunuz?
Önceki senelerde duyu bütünleme alıyorduk.
Aha, evet.
Şimdi bilmiyorum doktor hanım yazdım onu açıkçası sormayı unutmuşum.
Ha, evet. Evet. Faydasını gördünüz mü?
Havuz ve fizik tedavi yazıldı.
Duyu bütünlemenin faydasını gördünüz mü hiç?
Ya şimdi bütün olarak aslında her şey birleşik olduğu için sırf duyu bütünleme iyi geliyor diyemeyeceğim.
Mesela işte bu. Aha, aha, evet.
Çünkü hepsini alıyor ya çocuk.
Evet. Hepsini beraber alıyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
Evet, tabii ki iyi geliyor.
Aha, evet. Peki daha önce hiç konuşma terapisine gittiniz mi?
Hayır, gitmedim.
Gitmediniz. Tamam. Şimdi tabii hani 4,5 yaş çok böyle geç kalınmış bir yaş değil. Hani hala konuşma gelişimi onu tabii ki devam ediyor. Biz hani neler yapıyoruz hani konuşma terapisinde? Biraz böyle özel eğitim, yani konuşmayla ilgili olan çalışmalar biraz böyle özel eğitimdeki bireysel terapiler gibi olmuş oluyor. İşte kartlarımız, kitaplarımız falan oluyor. Hani her gün bir konsept belirliyoruz. İşte hayvan seslerinden ya da vesaire bir şeylerden başlıyoruz. İşte sürekli de işte çocuğu böyle motive etmeye çalışıyoruz ki o da sesli bir şekilde bir şeyler söylesin diye. Şimdi bu konuşmayla alakalı giriyor ama sizin tabii olursa hem yutma hem konuşma ikisi beraber olacaktır muhtemelen. İşte yutmayla ilgili işte çalışmalarımızda işte yüz masajı yapıyoruz. Biraz daha böyle kaslarını aktif hale getirebilmek için. O konuşmasına da fayda sağlıyor. Çünkü biraz böyle algılar da böyle dil ve dudak etrafına gitmiş oluyor. İşte ağız içi masaj yapıyoruz. Biraz daha böyle ağzının içindeki şeyleri, dokuları vesaire daha iyi hissedebilmesi için. İşte çiğneme egzersizlerimiz var. İşte çiğneme refleksini kuvvetlendiriyoruz. Hani daha böyle katı, hani böyle pütürlü gıdalara geçebilmesi için. Yani yutma refleksi egzersizimiz var. Onu da daha böyle sık yutkunması için yapıyoruz ki ne kadar çok sık yutkunursa tabii ki onun hem yutkunması gelişmiş olur hem ağız akıntısı da birazcık daha azalmış olur. Tabii şimdi bazı ilaçların muhtemelen epilepsi ilacının da bir etkisidir yani. O da tabii beyni falan rahatlattığı için hani biraz daha böyle kasları gevşetiyor ne yazık ki. Ağız
Hani baba, gel de babaya. Gel de babana. Gel de aşkım. Biz geldik. Şimdi bir AVM'ye gireceğiz. Ondan sonra eve gideriz. Sonra güzel detaylıca konuşuruz. Anlatırım size. Dil konuşma terapisti ne dedi.
Şeyi söyledim. Böyle parmağınıza geçiriyormuşsunuz. Bir fırça.
Hadi gel.
Ağzının kas hareketlerini, yani kaslarını harekete geçirecek bir fırça. O e-bebekte varmış. Onu bakmaya gidiyoruz almaya.
Bunlar büyük mü diyorsun sen ya?
Canım valla kızlara da sordum. Hani büyük mü sizce nasıl diye. Hayır dediler. Hiç büyük değil, sana öyle geliyor.
Parmağı nerede? Baş parmağı.
Parmağı şurada.
E tamam, daha ne olsun ya?
Değil mi?
Ya ben
Böyle ilk yeni ayakkabıya canım yürüyemedi ya, böyle üzüldüm ya. Ama sonra kızlar da öyle deyince hak verdim. Ki gerçekten mavi ayakkabılarda da öyle yürüyor.
ya yazlık da alsak şimdi iyi.
Hani böyle şey yürüyor ya, birazcık dengesini kuramıyor ya, onu üzüldüm biraz.
Yani maviler sıkıyor ayağını. Bence daha iyi sarmalasın, daha güvenle yürüyor sarmalayıp.
Sıkıyor. Ama acıdı ayağı, ayağını sürekli kaldırdı.
Var mı?
Birer hamburger yedik. <clears throat> Selim'e de şöyle paket yaptırdık. Eve gidiyoruz şimdi.
Dondurma yiyecek misin oğlum?
<laughs> Bir daha denesene canım, bir daha.
Hadi bir daha.
<laughs> Soğuk ya.
Bir daha. Bir daha yiyecek misin? Hadi.
<laughs>